Merhaba YouTube, nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft oynayacağız ve eğer ki video hoşunuza giderse aşağıdan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim dostlarım. Tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi bir saniye durun. Böyle bir sıkıntı var mı ya? Benim gözüm niye oraya kaydı şimdi? Oğlum bir şey ters mi yapıyorum ki? Her şey çok büyüdü. Ha, burayı da büyütmüşüm. Neyse, dert değil. Bakın ne yapalım biliyor musunuz? Bugün bir yatalım. Ya kesin yine bir şey yapmayı unuttum. Yat kanka. Şimdi evet arkadaşlar, yorumlarınızı gördüm. Ölmediğimi biliyorum. Ölmüyorum ama ne zaman lav görsem, bir şey görsem her seferinde ölüyormuşum gibi hissediyorum. Yani ölecekmişim gibi hissediyorum. Ondan dolayı. Malzemelerim evet sınırsız. Bunu da öğrendik. Malzemelerimiz sınırsız. Zaten ölmüyoruz. Yani çil çil takılıyoruz. Yani takılıyoruz. Takılıyoruz ne ya? Çiğ soma zaten bu da bitmiyor yani. Boşuna hayvanları da katletmeyelim. Çit yapacağız. Bir bakayım şurada bir şeyler mi oldu? Yok, bir dert, bir sıkıntı yok gibi. Neyse bakın bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Kapımızı kapatalım. Bugün deniz altına inmek istiyorum, deniz altına. Muhakkak daha hızlı iniliyordur. Bu şekilde. Zaten boğulmuyoruz da. Mesela ben burada gezdim. Velev ki kayboldum diyelim, tamam mı? Ondan sonracıma ne yapıyorsun la? Ondan sonra diyelim ki kayboldum. Ölmüyoruz da gerçi. Yani her türlü evimizi bulacağız. Anladın mı? Lanet olsun, hadi gidelim. Hızlı yürüyemiyorum. Aa, hızlı yürüyorum. Uçuyorum. Kanka kalk. Neyse ya, kalkma. Bugün böyle. Tüh ya, keşke biraz bağ bahçe yapsaydım. Oha, ne kadar derin. Arkadaşlar ben iniyorum. Ay, çıkamayabilirsin oradan. Her yer çok karanlık.
B ile basınca çıkıyor, tamam mı? Şöyle bir batık gemi falan bulsak. Batık bir gemiyim diye şarkı söylerim orada. Denizaltı keşfisi. Kanka sen betona çakılıyorsun resmen ya. Bura ne? Geldiğimiz yer mi lan? Ne kadar da benziyor. Kanka neyle hızlı gidiyorduk? Neyse durun bir. Benim bir içim darlandı. Ben bir çıkayım şöyle. Kız! Oh be evim. Yaşasın. İyi ki balık değilim. Ben boğulurdum. Yani öyle değil. Çok beni darlar. Cıp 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 sürekli şeyin içindesin, suyun içindesin. Koşuyorum şu an herhalde ya suda. Kanka, kayık alsak. Kayık yapalım. Kayık yapalım. Dur. Karaya çıkayım. Şimdi ben kayığı da atarım buraya. Kayık yapayım. Evet. Durun. Kayığı nereden bulacağız la? Şimdi bir saniye. İşlevsel blok diyor. Bu ne? Hı. Tamam. Şimdi oldu. Ben diyorum sağ tarafta ne gidip geliyor. Bazen şey görmüyor da. Bambu olsun. Bu ne? TNT'li. Neyse bundan alıyorum bir tane. Şimdi akşam oluyor mu? Yok olmuyor. Bunu böyle at. Koy. Bin kanka içine. Tamam bu da olur. Kral sen dert etme. Ay benim sürüş çok iyi değil biliyorsunuz. Neyse ben ne anlatıyordum ya. Neyse iyi ki balık değiliz. Şimdi ne arıyorum bilmiyorum. Evimi bulurum inşallah. Ya ben ya bulamazsam. Ya bulamazsan adam değilsin. Ben sana bu kadar diyorum. Tamam, ben gidiyorum şuradan. Tüh işaretlerimize her yere yatak mı koysam ki?
İşte yani her yer yeşil. Ben ineceğim ya. Ben oraya gidiyorum. Bu ne? Burada bir şey yok. Evimi de şimdi kaybederim kesin. Evsiz mi kalayım? Gerçi kayıt etmezsem önce kayıttan devam eder. Ben müsait bir yerde atlayayım. İnmek istiyorum. Kaptan müsait bir yerde beni indirebilir misin? Ben şöyle İneyim ne olur. Tamam, bu kadar şeye gerek yoktu. Elime de şey aldım, öyle yürüyorum. Batık bir gemiyim. Aşk limanında. Kader bu deyip de şarkı da çok bilmiyorum. Ya benim boyum mu kısalıyor buraya girince? Bu ses neydi? Neyse, nasıl olsa ölmüyorum. Vay be, deniz altında bile kömür yetişiyor. Kömür yetişiyor aynen kanka. Ya ben bunlar canavarlar dövüşüyor sanmıştım. Meğersem yosunmuş. Bakayım bir. Bir şey yok işte. Denizde bitiyor. Kazsak ne olur ki? Harbi kazsak ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Kazıyoruz. Denizin derinliklerinde bakır falan var. Ölmüyorum. Ne güzel bir şeymiş. Ya hiç sandığım gibi yok. Ne yaptım lan ben? Hayır. Vay sen nesin? Neydi lan bu? Neyse belki kıymetli bir şeydir. Neyse bizde hata olmaz. Bilerek getirdim zaten buraya. Az biraz altın o mavi şeyden falan görün istedim. Bakın şöyle. Aha eski günler. Ben madenciliği çok seviyordum. Bu ne? Biri yol yapmış. Bu ne? Aa şey. Neydi lan bunun ismi? Kırmızı başlıklı kız.
Ya mavilerin ismini unuttum. Neyse bak. Yazık buradan kaçmaya çalışmışlar, görüyorsunuz. Ben yapmadıysam yani ben böyle bir şey yaptım mı? Ben böyle bir şey yapamam. Oğlum. Burası tanıdık bir yere benziyor. Onu bir yerden hatırlayacağım da. Oğlum bir dur. Aynı yerden gelip aynı yere... Şurada da bir yer vardı. Abi bu yer biri mi? Niye sığmıyorum? Sığdım. Nereye geldim la ben? Eski tren garı mı burası? Bu ne? Öylesine çubuk krakerlerin odası mı lan burası? Video başına tren garı buldum yazacağım. Adam motoru dışarıda sürmüyor, sanki bizim evin içinde sürüyor. Bazen motorcular dövesim geliyor da motoru çok seviyorum arkadaşlar. Ya buranın şimdi şovu ne kanka? Niye koydunuz böyle bir yer? Ne bileyim bir gizemli sandık mandık koysaydınız. Barışçıl moddayız diye hiç oralı olmamışsınız. Ne bu havalan... Bir dur be yarasa sende. Bura ne şimdi? Var mı bir şey? Oğlum. Döveceğim şimdi sizi. İnsan şöyle bir... Yalandan bir şey bulsam çok sevineceğim şu an. Ha yani bir de şuraya gidelim. Bizim eve de yapayım mı bundan? Bir şey kulağımın dibinde dili diye ötüyor. Bir de şuraya gidelim. Madem çok ısrar ettiniz. Şuradan çıkış var mı diye. Şimdi ben buradan gelmişim. Doğru yerdir inşallah.
Tüh. Yani tam sevinecek gibi oldum işte ama. Aha! Yemin ederim buldum bir şey. Bu ne? Ne bu? Uy. Ne aldım? Başka var mı? Bu ne? Bu ne? Bitti. Başka var mı? Ne aldım lan ben başka? Hiçbir şey almamışım işte. Of ya, bunu var ya öteki modda olacaktı ki. Bitti. Her şey bunun içinmiş. Lanet olsun. Her şey bu ufacık ümide sığmış. Kendimi aşağı atacağım. Başka bir şey yok mu? Gidiyorum ya ben. Yok mu la? Zaten şuradan mı geldiydim? Yo. Bakayım bir. Bir bakayım. Allah tepenizden baksın, ben bir şey demiyorum yani. Bu kadar heyecanlandım gerçekten. Sadece 2-3 havuç çıktı, tren ray çıktı. Ne yapayım, eve rally sistem mi kurayım? Hiç yakınlara falan atmıyor. Neyse ben gidiyorum aşağı doğru. Nasıl olsa ölmüyorum. Hop. Küçük bebek zombiler falan vardı ya. Onlar benim korkulu rüyamdı. Bakın her yer meşale. Ne varmış? Bakırımsı bir şey yaramaz. Gümüş mü lan? Aa, bu altın. Bu da ışık veren zımbırtı. Yani biz en son denizaltı keşfi yapacaktık. Maden keşfi oldu. Sonsuz döngüye girdik. Hep bir fazlası. Hadi bakayım. Şimdi yani bilmiyorum tabii. Ben şöyle gitsem çok sıkıntı. Her yeri su bastırdım. Yani havuza havuz. Benim tepemden bakacaklar en sonunda.
Ben şöyle şöyle yukarı doğru çıksam. Yani illaki bir yere çıkarım diye düşünüyorum. Niye çıkamıyorum? Ne bana engel oluyor? Oğlum çıksana. Bura neymiş böyle? Yani gele gele. Oğlum. <laughs> Sen ne yapsın? Hazır uçuyorken şöyle birazcık alçal. Çünkü araba park ediyoruz. Burada da sıkışırsın. Ufacık daha in. Burası senin su bastırdığın yer mi? Bir bakayım. Lan bunun çıkışı yok mu? Oh, evim. Evim. Dırırı, dırı, dırırırırı. İn lan. Hop yamakası hadi bakayım. Sevgili günlük. Bugün eve ekmek getiremedim. Yat kanka. Evet, bu video yeterli bence, şahsi fikrim. Yani tren garı bulduk. Video başlığımız tren garı bulduk. <laughs> Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.